Yeni dönem ebeveynler takıntılı mı? Evet, takıntılı. Ama bence bu çok güzel bir takıntı. Bu birazcık dönemsel bir şey. Ebeveynlik galiba birazcık dönemsel bir şey. Şimdi bizim annelerimiz ve babalarımız, özellikle bu 35-45 yaş grubu üstünden bahsediyorum. Onların ebeveynleri çocukları aç kalmasın, daha kaliteli bir ortamda yaşasın, daha güzel eğitimler alsınlar diye çok ciddi çalıştılar. Ve maalesef akşam eve geldikleri zaman çocuklarının psikolojileriyle uğraşacak çok fazla halleri kalmadı. Şimdi onların çocukları, yani bizim sürecimizde daha fazla işte sevilmedim, başım okşanmadı, ben de çocuğuma bunu yaşatmayayım diye takıntılı bir hale geldiler. Ben bunu yadırgamıyorum. Aksine